Evet, yeni bir dondurma çizimimize başlıyoruz. İlk olarak dondurmamızın çizimini kurşun kalemimizle yapacağız. Sonra ardından keçeli kalemlerle üstünden geçeceğiz. Boyamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak basit bir şekilde kurşun kalemle şöyle dondurmamızın ana hatlarını çiziyoruz. Ardından kurşun kalemle çizdikten sonra üstünden siyah keçeli kalemlerle geçeceğiz. Evet, kurşun kalemle işimiz bitti. Şu an şurada gördüğünüz gibi keçeli kalemle üstünden geçeceğiz. Dış çizgilerini, kontürlerini belirleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle yavaşça, evet, alt tarafını bitiriyoruz şu an. Sonra da arkadaşlar çubuğumuzu çiziyoruz. Çubuğumuzun şu dip kısmında üstünde dondurma olduğu için hafif bir gölgelendirme yapabiliriz. Gölge efekti veriyoruz. Şu an iki aromalı bir dondurma yapacağız. Üst tarafını limonlu, alt tarafını ise fıstıklı bir dondurma şeklinde yapacağız. Şuradan erimiş bir efekt vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle erime efektini verdik. Şu andan itibaren gölge boyamasına geçeceğiz. İlk olarak alt kısmını şu belirlediğimiz yeşil renge boyuyoruz. Yeşil renkle fıstıklı kısmını boyuyoruz. Ardından üst tarafını yapacağız. Güzelce rengimize boyuyoruz. Sağ tarafta hafif bir ışık etkisi yaratmak için beyaz boşluk bırakıyoruz. Aynı şekilde üst tarafta da bunu uygulayacağız. Şu an alt tarafını boyadık. Üst tarafını ise ne demiştik arkadaşlar? Sarı renge boyayacağız. Yani limon rengi olan sarımızı kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle alt taraflardan başlıyoruz. Üst taraflara doğru yine boyamasını yapıyoruz arkadaşlar. Yine dediğim gibi sarıda olduğu gibi yeşilde de üst tarafta hafif bir beyaz renk bırakıyoruz. Şurada. Evet. Parlak hissini verebilmek için sarı rengin üst kısımlarında beyaz boşluklar bırakıyoruz. Kuru boyayla bazı yerlere yine renklendirme girebilirsiniz. Boş kalan yerleri. Biraz da o geçişleri sağlamak için. Evet, yine aynı şekilde yeşil rengimizi kullanıyoruz.
Şimdi çubuk kısmını ise ten rengine benzeyen bir rengimizi şöyle gördüğünüz gibi kuru boyayla boyamasını yapıyoruz. Orada da bir hafif bir açıklık bırakıyoruz çünkü ışığımızı biz sağ taraftan aldığımız için sağ tarafta bir parlaklık olur. Dediğim gibi bu şekilde istersek sonlandırabiliriz. Dondurmamızı bu şekilde bitiriyoruz. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Güle güle.